Bunu basıyorsun ya.
Hı.
Şuna basacaksın.
Hı.
Bu duraklatma. Tamam mı? Bak durak.
Bu çalışıyor mu şimdi?
Bu şu an çalışıyor. Kız bu duraklatma değil mi?
Bakalım. E ne yapıyorsunuz şimdi? Anne kız etkinlik mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Ne yapıyorsun anneanneciğim sen?
Adı ne yaptığımızın Neslişah?
Kek yapıyoruz.
Kek mi yapıyorsun?
Lavabonun içine at kızım onları.
Aferin yumurtaları benim kızım kırıyor ya maşallah. Nasıl da beceriyor ya. Ay o güzel ellerine verene kurban olsun anneannen ya. Aa, aa, neyse iş kazası. İş kazası bir şey
Aynen iş
Anne.
olmaz.
kazası bir şey olmaz.
Tabii iş kazası. Hiçbir şey olmaz.
Ben bir tane daha ver. Onu lavabonun içine at.
Nazar geldi. Nazar geldi.
Lavabonun içine at. Lavabonun içine at.
Tamam.
Nazar geldi.
Al bunu kır onu elleme ama. Bunu kır. Ben bir tane daha vereceğim.
Ona eline sürme bir tane. Hadi bakalım. Evet. Bravo. Bak gördün mü? Nazar çıktı. Onu da atabilirsin böyle. Biraz temiz çalışalım değil mi? Ha tamam.
Tut anneciğim bunu da kır. Ben şurada peçeteyi
Aferin benim bebeğime ya. Ah. Oho, nasıl kırdın onu ya? Nasıl kırdın? Onun yarısı yere mi gitti? Ne oldu? Neyse.
Yere gitmedi.
Hadi bakalım.
Şimdi
Tamam.
Neyse ya pıslansın be.
Ne oldu?
Ee, oradaki kaşığım düştü.
Heh.
Şimdi şekeri koyacağız bir su bardağı.
Şimdi şeker mi koyacaksınız? Hadi koyun bakalım şekeri.
Evet.
Pi.
Al bakalım.
Annem ıslak mendil versene.
Hayır hayır sen ha, ellerin şurada yıka.
E Sen ellerini buradan suyu açabilirsin. Ellerini yıkabilirsin.
Deterjan verelim eline biraz. Biraz getir elini. Önce elini getir. Orada değil, oraya değil, buraya getir.
Elini yıka.
Hah. Ovala iyice ellerini.
Ha.
Parmak aralarını da yıka Neslişah.
Aferin. Şuradan havluyu al bakalım. Sil elini.
Havlu.
Sil ellerini.
Hah. Şimdi şekeri at içine. Bir su bardağı şeker.
Şimdi anne kız etkinlik yapıyor. Torunum Neslişah ve kızımla beraber anne kız etkinlik.
Şimdi bunu ben yapacağım.
Beraber yapacaksınız değil mi?
Hayır elin sıkışır. Sen anne kız bunu şey yapma. Bu biraz tehlikeli. Elini sıkıştırabilir. Şimdi daha tekrar önce malzemeleri atacağız.
Evet, şimdi ne yap?
Tekrardan.
Şimdi tarife bakılıyor.
Evet tarife bakalım. Ee, önce sıvıları mı katıyoruz acaba Neslişah'cığım?
Evet, önce sıvılar, sonra
Sütü. Şimdi tamam bekle bir dakika ben sütü doldurayım.
Ben süt. Ben doğru mu anne? Hı.
Bir su bardağı süt şöyle şurada doldur kızım. Doldur bakalım.
Şekeri koydunuz mu?
Biraz daha yok daha süt sıvılar.
Ama önce şekerle yumurta.
Şekerle tabii şekerle yumurtayı çırptık şu an zaten.
Tabii şekerle yumurta bitti. Hadi bakalım şimdi bir su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorsunuz.
Ben buradan tutayım.
Ama e, çay.
Ee,
Evet, sıvı yağımızı da ilave etti.
Aa çok güzel rengi bunun beğendim.
Beğendin mi?
ee, süt, sıvı yağ, bir yemek kaşığı kakao, vanilya, un. Şimdi kakaoyu koyalım.
Ben koyabilir miyim?
Ön.
Tabii ki sen koyabilirsin Neslişah.
Dur kakaoyu getireyim.
Bu senin etkinliğin. Tabii ki de koyabilirsin.
Yağı biraz fazla koyduk.
Evet.
Neyse yağlı olsun.
Yarım su bardağı.
Yağlı olsun bakalım.
Ver bana.
Dur ben içinden şey yapayım sen.
Bu benim etkinliğim anne. Ben koyacağım.
Evet senin etkinliğin. Tabii sen koyacaksın.
Ah.
Ver anne. Ben kendim koyarım.
Aferin sana.
Ver anne. Bırak.
Aha bravo.
Biraz daha.
Bravo benim bebeğime ya. İşte.
Bırak.
Evet bırak annesi.
Tamam. Şimdi kabartma tozu, vanilya.
Kabartma tozunu sonra koysaydın en son.
Vanilya.
Onları en son koysan da
Tamam. O zaman un, nişasta. Nişasta ne kadardı?
nişasta koyalım.
Dur anne.
Onları değil. Bırak onları şimdi anneciğim.
Alın bakalım nişastayı.
Şu nişastaya bakalım ne kadardı? 2 yemek kaşığı buğday nişastası. Al şunu.
Alın bakalım.
Kaşığı tut. Koy bakalım.
Evet Neslişah bu arada etkinliğini beğeniyor musun?
Heh, onu da koy anneciğim.
Hoşuna gidiyor mu bu etkinlik?
Beğeniyorum.
Tamam.
Ee, uzun zamandır bebekle bebek olduğu için
Bir buçuk su bardağı un.
yapamıyordular da anne kız etkinlik. Nihayet bugün kek etkinliğini yapacaklar. Keki yapacaklar sonunda.
Dur kızım onu şimdi bırak.
Başka etkinliklerde bulundular ama keki bir türlü yapamadılar.
Bebek yüzünden yani.
Kardeş, <laughs> kardeşin yani. Evet evet ezanı Muhammed okunuyor Allah aziz Allah Celle Celaluhu Celle Şaneyi.
Aa.
Neslişah'cığım hangisini koyacağız?
Ama yere dökmeyelim
Ne?
Yere döküyorsun şu an.
anneannem.
Şunu
Neden?
Evet evet, evet birazcık şey o da biraz dağınık oldu ama olsun ne yapalım bu çocuğumun etkinliği.
ha, şuna boşalt. Bekle.
Her türlü dağınıklık olabilir.
İyice boşalt. Kızım içine boşalt. Baktığın yere bakar mısın?
Neyse olsun olsun annesi tamam annesi olur olur.
Dikkatini ona ver.
Şimdi benim çocuğum heyecan yapıyor.
Ver bana. Ver ver.
Şuradan basacaksın.
Etkinlik onu ya parmağını sıkıştırmasın.
Tamam.
Hı.
Ha, Aferin ya çok güçlü bu kız. Çok güçlü ya.
Bu ne güzelmiş ya. Bir tane de ben alayım bundan.
Olur.
Şuradan anneannesi bir yarım su bardağı kadar un koyar mısın? Yarım su bardağından biraz daha fazla koy çünkü döktü biraz un.
Tamam koyalım. Getir bakalım. Anneanne dökmesin.
Bitirdik.
Biraz daha koy.
Aha, içinde onun ölçeği de varmış zaten.
Tamam.
Bak bakalım dur bakalım bebeğim.
Bir tane daha koyalım.
Oo, tamam aşkım dur.
Heh, boşalt.
Oo,
Anne ben tutarım.
Tamam anneciğim tut. Bu arada çayımızı da demleyelim.
bir yanda çay da demlensin. Sonra namazımızı kılalım. Allah nasip ederse çayımızı içelim. Hayırlısıyla bakalım kek de yetişir mi acaba?
Acaba.
Acaba fırını çalıştırdık mı?
Yetişir mi dersiniz? Fırın çalıştırmadık ama yetişir.
Ben çalıştırayım. Dur tamam. E, şu suyu açar mısın?
Tamam açalım.
Sen mi açacaksın anne?
Tamam ben açtım. Doldur doldur doldur.
İyice hepsini boşalttık.
Evet. Şimdi biz fırını da açalım.
Kum kalesi gibi oldu. Volkan gibi oldu.
Şimdi kabartma ve vanilyası dün boşalt. Sana göstermemi de
Evet. Şimdi kabartma tozlarını koyuyoruz. Vanilyasını koyuyoruz.
Ver bana.
Al.
Bir dakika.
Hepsini iyice boşalt. Emin ol boşaldığından.
Evet iki paket kabartma tozu koyuyoruz.
Bir dakika. Bir dakika.
Daha güzel kabarması için.
Anne dur dur.
Tamam orada yap ki içindeki bir yere dökülmesin. Aç iyice içini şöyle.
Neslişah etkinliğini beğendin mi kızım?
Beğendim.
Hah, anneciğim şöyle açalım. Yardım edeyim sana. Al. Tamam mı? Tamam şimdi çırpıyoruz.
Böyle olsun.
Ha.
E, tek tek atma. Tabakla at karıştıralım.
Hadi böyle tabakla çikolatayı at içine.
At tabakla anneciğim.
Tamam mı anne?
Hı hı, tabakla at. Tabağa atma da tabakla beraber. Heh. Aferin sana.
Keşke ben de bir tane tadına baksam.
Az önce baktım ya. Heh. Dibini sıyır. Sıyır dibini. Hayır onu değil. Bu borcamın dibini. Dibindeki bütün çikolataları aşağı indir.
Hepsini de koy kızım.
Hepsini koy.
Aferin o küçük ellerini veren anneanne kurban olsun. Zeynep gelince beraber gene yaparsınız tamam mı?
Aynen.
Hı?
Dur şunları da yapalım. Bak şöyle.
Beraber. Zeyno gelsin. Allah nasip ederse.
Çok da lezzetliymiş ha.
Öyle miymiş? Sen yaptıysan lezzetli olur tabii.
Evet ellerine sağlık papatyam.
Tadına bakayım, elimle sürün tadına.
Bu şu an çiğ. Pişecek. Pişince tadına bakacaksın.
Evet. Şimdi
Namazını kılmadı, namaz kılmaya geçiyor.
tamam baba fırından çıktı.
Acaba
Koklayabilir miyim?
Tabii ki de koklayabilirsin.
Oh.
Dilimliyoruz.
Kalkıyor çünkü. Kendi yanıyor.
Evet.
Sancısı artık kırmaya
Evet. Dilimliyoruz. Hmm. Şimdi bundan batırıyoruz ki içindeki sosu içine çeksin. Üstüne dökeceğimiz sosu. Böyle.
Şimdi yerim köpüşünü. Ben işini yerim senin köpüşünü, ben işini yerim.
Böyle. Böyle. Şimdi hazırladığımız video sosu, sosu döküyoruz değil mi Nesli Şahşım?
Evet.
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle.
Oo.
Oo. Her yerine bu çikolatalı sosla. Bütün sosu döktük ve şimdi bu sosun içine çekmesi için bekleyeceğiz. Hangi süsleri istiyorsun göster bakalım. Oo tamam. Elini şey, anneciğim hepsini birinin üstüne dökme bir tane.
Dur ben dağıtayım.
Ama öyle dağıtılmaz bir sevgilim. Dilimin üstüne mi dağıtacaksın onu?
Hı hı. Tamam.
İyi peki. Peki. Şimdi bunu vereyim.
Kalpli.
Evet.
Önce kalpli. Sonra kalpli.
Oo.
Piu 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 piu.
Onu da açtım ben. Açık ağzı.
Onu da mı açtın?
Hı hı.
Hepsini dökeyim.
Hayır hepsi çok hepsi çok anneciğim bence.
Ya.
Tamam şimdi sen süslemiş mi oldun?
Evet şimdi dilimi kesip yiyeceğiz. Anne hadi kes bıçak al orada.
Tamam. Tamam.